Bir tane vardı. Ayı saldırısında bacaklarından hafif yaralanan Muzaffer Gezici şunları kaydetti. Ayı beni tam geçerken durdum biliyor musun ayı? Ayı durdum ayı karşı şuraya kadar geldi. Ben ayın peşinden koştum ayı bir tane vurdum burada. Burada vurduğum için ayı tela döndü. Şurada beni altına aldı. Şurada. Burada 10 dakika işte aynen boğuştu. Arkadaşlar geldi. Işte. tekme tokat işte böyle. hepimiz işte, işte, bir, şey şey işte. Yap, topu, topu. Evet. bir şeyler yaptık. topu mar bir şeyler yaptık. Aynen sonra, sonra şey ya. da derede gitti. Kışık bir metre karın bulunduğu köyde yaşayanlar ayı korkusuyla dışarı çıkmaya çekiniyor ve uyuyamıyor. Oradan bağırdı. Karı bağırdı. Dedi ay geldi. Ola ne ayı? Bu kızın ayı ne? Yok geldi. Ben de koştum. Silahı aldım. Dışarı çıktım. Pis şeyleri doldurdum. Bir fişekleri doldurdum çıktım. Çıktım geldim. E ee, burada dibine almış. Çocuklar bırakmış dibinde çıkartmış. Ola geçmiş olsun sen iyi ki bize olmamışsın. Oradan kaçıyor gidiyor. Sizin hanım korkmuş mu? Vallahi yatmadı. Sabah kay kız yat. Yok. Kız yat korkma ben buradayım. Yine yok. Aman gece bakıyorum ki gece kalkıyor kız ne oldu? Ay geldi. Kız ay gelmez korkma. Onda sabah etti Bizim hanım dışarı çıktı ki ay, ay çardakın dibinde. Ola geldi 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 bağırdı ben koştum. tüfen yaldım elime sıkam. Baktım ki kaçıyor. Buradan aşağı geldi baktım burada 50 tane toplanmış millet yani toplanmış karri marri. Ola ay geldi ay geldi ay geldi. Kovaladık geldi ki bu müzaffer altında. altında. Ola bunda, bunu altında çıkartmayın gitsin. Ne <laughs> altına giriyor bu ayın dibine. Ha, i̇ki kişi geldi, alak kurtardı. <laughs> Allah razı olsun onlardan. Peki sen hanımın çok korktu mu amca? Korktu, vallahi yatmadı. <laughs> ha, sabaha kadar yatmadı. Diyor geliyor. Kız korkma gelmiyor. Ben buradayım. Burada tek adam olsa onu parçalar. Korkuyor musun? Korkuyoruz tabii. Ben de onu ne yapayım? Benim elimde bir şey onu şeyleri beledir, uzundur. Şimdi Bir tane vurdu mu? Şu andaki yaşlarımız diyor bize He. 60 yaşına gelmişiz. Böyle bir şey daha yine görüyoruz. Hiç görmemişiz vallahi. E şimdi biz de tabii ki tereddütteyiz. Ama ormanda görürüz. Ormanda <laughs>